Çok misafirimiz var da çok bel altı muhabbeti yapmazsak güzel olur.
Hı hı. Tamam.
Hani anladın sen beni.
Anladım abi.
Çok iyi bir insansın.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Sadece biraz artı on sekiz muhabbeti fazla.
Aynen. Ha evlensem abi onları da bırakacağım vallahi. Bir evlensem.
İnşallah.
Vallahi en büyük hayalim o. Evlilik.
Benden sana burada iki milyon kişinin, kişinin önünde söz. Seni evlendireceğim.
İnşallah abi. Keşke öyle bir şey yapsam vallahi ben çok sevinirim.
Yaşlı olur mu?
Fark etmiyor abi ben. Yeter ki evleneyim ya. Fark etmiyor bana.
Tamam, yaşlı olur.
Olur.
Tamam. Aşağı inelim.
Tamam.
Ceket süper ya.
Eyvallah abi. Kesene bereket, sağ ol.
Kesene bereket mi?
Biz de Boş iş abi ya bak ya.
Karı kız işleri boş iş, boş ver. Takma kafana.
Yiyeceksin, içeceksin, gezeceksin hayatına.
Berk mi dedi onu?
Ara sıra da ara sıra da eskortuna gideceksin.
Aynen. Ara sıra eskorta gideceksin.
Çok mantıklı biliyor musun? Öyle yapacağım bundan sonra ya.
Bu muhabbetler bugün yok. Nezih bir ortam.
Tamam.